Burada bir komşumun yanına ailesiyle birlikte yerleşen depremzede birini ziyarete gittim canlar. Bir taraftan da tabii ki yardımdan gelen eşyaları yerleştiriyorlardı içeride. Diğer taraftan da sohbete başladık. Dedi ki dostum hep infak ettim. Elimden geldiğince insanlara yardımcı oldum. En son İzmir depremine inanın elimdeki son kap kacağımı dahi göndermiştim. Şimdi aynı kaderi ben yaşıyorum. Yani böyle dedi, bir şok oldum tabii ki. Çünkü daha önceden kendisi de çok yardım etmiş ve şu an depremzedelere yardım kolileri geldiğinden onlara da gelmiş. O da kolileri inceliyordu. Tabii ki ben çok sevindim. Nasıl sevindim ki anlatamam. Çünkü yardımsever biriydi. Evi yıkılmış, bir arkadaşına sığınmış, şimdi ona gelen yardım kolilerini açıyordu. Bir koliyi açtı, inanın yanımda şahit oldum. Yepyeni tencere. Daha paketiyle duruyor canlar. Ve gözleri doldu. Dostum. Ağlamaya başladı. Keşke daha çok şey gönderseymişim. Hepsi karşıma çıktı dedi. Nasıl gözyaşı? Nasıl gözyaşı, inanın o kadar ağlıyor, anlatamam size. Onu dinleyince benim de beynimde şimşekler çaktı. Son sözü yüreğime işledi. Keşke daha çok gönderseymişim. Hepsi karşıma çıktı. Birden kendimi ahirete götürdüm. Birine gönderdiğimiz bir tabak yemeğin bile orada karşıma çıkacağını düşündüm. Hani derler ya, aa bu benim dünyadayken filana verdiğim yemekler değil mi? Benim yemeğimi herkes beğenir. Nasıl da özlemişim çok şükür. Veya aa filana hediye ettim başörtüsü. Daha paketi bile açılmamış. Severek almıştım onu. Veya tişört. Şimdi ben kullanacağım, ne güzel. Veya aa bu hırka da nereden çıktı? Bunun dirseği delik, rengini hiç sevmezdim. Dünyada birine verip kurtulmuştum. Gene karşıma çıktı. Şimdi kime vereceğim, hay aksi. Veya aman Allah'ım. Gözlerime inanamıyorum. En güzel günlerimde giydiğim elbisem, mutlu ve güzel günleri olsun ümidiyle depremzedelere göndermiştim. En mutlu günümde karşıma çıktı. Bana yine çok yakışacak derim. Misalleri çoğaltmak mümkün canlar. Hatta bir misal daha vereyim. İhtiyaç sahibi birine tül ve perde lazımdı. Bizim gruba yazdım. İki ayrı kişiden cevap geldi. Biri perdeli verdi, diğeri tülü. Tülü verecek olan arkadaş dedi ki, Bodrum'a indirmiştim aşağıya. Yıkayıp öyle vereyim. Dedim ki çok mu kirli? Yo, toz filan olduysa belki hani. O zaman kısa programda yıka dedim. Acil çıkacağım, korum, kurumasını da bekleyemem. Pencereye takınca kurur dedim. Tamam dedi. İnanın canlar, tülü görünce gözlerim ışıldadı. Yepyeni, bembeyaz, tertemiz ve gayet de güzeldi. Bana verseydi, inanın utanmadan severek pencereme hemen takardım. O arkadaşın da ahireti gözümün önüne geldi.
Cennette köşkünün içinde dolaşırken penceresinden içeri giren tatlı ve ılık rüzgar bu tülü ileri geri nazik nazik sallıyordu sanki. Nasıl imrendim? Nasıl imrendim? Atamız boşuna dememiş ya. Ne verirsen elin ile o gider senin ile. Deniyor ya, çok doğru bir söz. Biz görünüşte başkasına veriyoruz ama aslında kendimize postalıyoruz bunları, biliyor musunuz? Kimi dünyada, kimi de ahirette. Adresimize teslim olacak. Kesinlikle. Belki aynısıyla, belki daha fazlasıyla. Niyetimize, verdiğimiz andaki samimiyet ve ihtiyacımıza göre. Bugün için yüz lira kiminin elinin kiridir, kiminin her şeyidir. Göreceli bir durum bunlar. Yardım toplanırken biri gider mağazadan yepyeni elbise alır, paketiyle gönderir. Diğerinin buna gücü yetmez, dolabındaki daha geçen hafta giydiği elbiseyi verir. Bir başkası ineğini satar, parasını yollar. Bir çocuk en sevdiği oyuncağını hiç tanımadığı kardeşlerine uğurlar. Ama en acısı ne biliyor musunuz? Artık gözünün görmek istemediği, hiç sevmediği, hatta çöp diye atacağı şeyi birine vermek. Yazık ki sağ eliyle verdiğini sol eliyle alacak. Eski Türklerde ahiret inancı vardı. Öldükten sonra öteki dünyada dirileceklerine inandıkları için ölünün en sevdiği eşyalarını ve muhtemelen orada kullanacağını hayal ettikleri şeyleri yanlarına gömerlerdi canlar. Ayna, tarak, kep, tencere, tava vesaire. Bu ölü odalarına da ne denirdi biliyor musunuz? Kurgan denirdi. Bazen düşünüyorum da onların ahiret inancı bizimkinden daha kesinmiş. Harbiden inanıyorlar ki sevdiklerini yanlarında götürüyorlar. Bizlerden kimilerine göre ise yeniden dirilmek bir ihtimal sanki. Öteki dünyada neyle karşılaşmak istiyorsan onu gönder diye buyuruyor Yüce Kitap'ta Allah'ımız. Tabii ki Kur'an'dan geçen bir ayet, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Âl-i İmrân Suresi doksan ikinci ayette Rabbimiz bunu kesinleştirmiş. Sevdiğiniz şeylerden. Bakın canlar, sevdiğiniz şeyden, sevmediğiniz bir şey değil. Yarın keşke dememek için bugün göndereceklerinizi iyi seçin canlar. En güzele emanetsiniz. Dua eder, dua bekleriz. Görmediğim hepinizi inşallah Rahman hayır ve bereketlerle, dualarımla inşallah hepinizin işi gücü rast gitsin diye dua ederim, dua beklerim.